Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir selamlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas otomatik fişi kodunu vereceğim. Hemen hemen gireceksiniz, yoksa çalışmaz. Ondan sonra dislike falan atmayın. Beni takip edin. Attığım zaman da bakın yazın abi. Evet. Bir dakika bekleyin, geçeyim geleceğim. Evet, şu anda sitemize giriş yaptık. Şimdi Facebook'tan girişimi yapacağım. Yaptıktan sonra da kodu yazacağım. Açıklama kısmında ya da aşağıda kısmında, yorumlar kısmında da yazacağım. Yazarsınız arkadaşlar. Evet, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdıktan sonra videoyu durdurun ve siz de yazın. TCBK LNGP LNGP. Evet, bakalım, gördüğünüz gibi teyit etti. Elmas otomatik fişi 24 saat içinde gelecektir. Hemen yazmanız gerekiyor. Beni takip edin. Like atın. Çok kişi görsün, beni takip etsin. Ondan sonra da alabilirsiniz kodları. Burada bu arada bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Garena Free Fire Türkiye'den bakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz gürültü vardı. Kusura bakmayın. Evet, şimdi sizlerle birlikte açacağız. Bakalım ne çıkacak. Lan dur bir dakika. Arkadaşlar sağ üst köşede mektup kısmından alıyorsunuz. Ve zamanlı vermişler, artistlere bak ya. Neyse. Ben ödülleri çok kötü abi. Ama güzel bir yandan da işte biraz çevirebiliyoruz. Evet, açalım. Güzel pantolon aldık. Neler var? Öncelikle çok güzel hediyeler var ama bana anlamıyorum neden bu kötü kötü hediyeler çıkıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.